Bugün bir mitral kapak ameliyatı yaptık. Hastamızda mitral kapakla ilgili olabilecek her türlü şikayet vardı. Mitral kapak hastaları özellikle nefes darlığıyla karşımıza çıkıyor ve efor kapasitesinde bir düşme oluyor. Hastamız da yıllardır kapak darlığıyla izlenen bir hasta. Bu kapak darlığı ve yetmezliği bir aradaydı aslında. Bu durumda önce nefes darlığı oluyor. Yani 3 kat merdiven çıkarken bir kata düşüyor. Ama şu anda artık ev işlerini de yapamayacak durumda. Yani ileri derecede bir kalp yetmezliği oluşmuş. Aynı zamanda kalbin sağındaki triküspit kapağı da bozmuş. Mitral kapak uzun süre tedavi edilmezse kalbin sağındaki kapağı da bozuyor. Onu da tamir etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da atrial fibrilasyon dediğimiz bir ritim bozukluğu var. Çünkü mitral kapak hastalığında kalp büyümesine bağlı kalpte ritim ileti sistemi bozuluyor ve orada bir ritim bozukluğu oluşuyor. Hastamızda bütün bu şikayetler vardı. Mitral kapak hastaları çok gecikmeden ameliyat olurlarsa sağdaki kapağa bulaşmadan, ritim bozukluğu başlamadan bu işin tedavisi, özellikle kapak yetmezliğinde kapağı tamir etme tedavisi çok daha erken zamanlarda yapılabilir. Ama gecikmiş bu durumda da bütün bu sorunları, yani kalbin sağındaki kapağı da tamir ediyoruz, mitral kapağı da değiştiriyoruz, yapabiliyoruz ve bunların tamamını kapalı bir ameliyat olarak gerçekleştirebiliyoruz.